Tekrar sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
E, dilediğiniz gibi konuşun efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Efendim ben önce çok önemli saydığım ve hepimizin de önemli kabul ettiği Güneydoğu meselesi üzerinde e, görüşmek, konuşmak istiyorum. E, Güneydoğu meselesine doğru teşhis koymak lazım. Benim kanaatıma göre değerli devlet adamlarımız, değerli siyasi liderlerimiz konuyu doğru şekilde kıymetlendirememektedirler. Evvela şunları belirtmek istiyorum. Her ülkede, her devletin ülkesi üzerinde e, İsa doğumundan önce kurulmuş, yaşamış devletler vardır. Mesela Irak'ı alalım, Arabistan'ı alalım. dört bin sene evvel, beş bin sene evvel orada yaşamış Sümerler vardır, Akatlar vardır, Elamlar vardır. Evet. İtalya'da Etrüsler vardır, Romalılar vardır. Fakat bunlar İsa doğumundan önce yok olmuşlar, gitmişlerdir. Asurlar vardır, Keldaniler vardır. İsa doğumundan evvel yok olup gitmişlerdir, silinmişlerdir. Ee, aynı şey Anadolu için de söz konusudur. Anadolu topraklarında Hititler yaşamıştır, Frigyalılar yaşamıştır, Lidyalılar yaşamıştır, İyonyalılar yaşamıştır. Bunlar da İsa doğumundan evvel yok olmuş gitmişlerdir. Şimdi bunlar ölü milletlerdir. Yani bunları ele alarak efendim bizim memleketimiz işte şu kadar gruptan meydana gelmiş mozaiktir vesaire sözüyle bugün Türkiye'mize yöneltilmiş olan bölücü propagandalara, propagandaların tesiri altında kalmamak lazımdır. Her milletin toprağında böyle devletler kurulmuş, göçmüş gitmiştir. İngiltere'de de kurulmuştur. Bir zamanlar Romanlar gelmiş, İngilizler gelmiş vesaire. Vardır hepsinde. Ama bugün o topraklarda Fransa'da Fransız devleti var, Fransız milleti vardır. Evet. İtalya'da İtalyan milleti vardır. Türkiye'de de Türk milleti vardır. Bugün Türkiye'de yaşayan nüfusumuzun ben çok daha ihtiyatlı söylüyorum, en az yüzde altmışına Türk milleti denir. Yüzde altmış. Aslında bu yüzde seksendir. Yüzde seksenin de üstündedir ama diyelim ki yüzde altmış. Şimdi bu yüzde altmış çoğunluk unutuluyor da e, Türkiye'ye düşman devletlerin düzenlediği bir takım e, propagandaların etkisiyle memleketimizin aydınları efendim Şu bölgedeki etnik grubun meselesini işte Kürt sorunu var, bunu çözmek lazım gibi ele alıyorlar. Eğer bu şekilde meselelere bakarsak Türkiye birliği darmadağın olur. Çünkü Arapça konuşan insanlarımız da var. Gürcüce konuşan insanlarımız da var. Lazca konuşanlar da var. Çerkezce konuşanlar da var. Boşnakça konuşanlar da var. Bu,
Yani siz Güneydoğu'da sadece bir kalkınmamışlık, e, ekonomik güçsüzlük sorunu vardır mı demek istiyorsunuz efendim?
evet, Güneydoğu'da, Güneydoğu'da, Güney, yani sadece Güneydoğu'da değil, memleketinin başka bölgelerinde de kalkınma problemi vardır. Sinop'u ele alalım, Kastamonu'yu ele alalım, Çankırı'yı ele alalım, Çorum'u ele alalım. Yani bu bölgeler de çok ihmal edilmiştir. Yani Güneydoğu gibidir, hatta ondan beter olan yerler vardır. Şimdi Türkiye e, düşmanlıklarla karşı karşıyadır. Bu düşmanlığı güdenlerin başında Yunanistan vardır. Yunanistan megalo ideanın peşindedir. Bunu gözden kaçırmamamız lazım. Şimdi megalo ideanın Yunanistan için önünde çözüm bekleyen meseledir Kıbrıs'ı enosis yapmak. Ve Ege adalarının karasularını on iki mile çıkararak Türkiye'yi Ege'den mahrum etmek. Bunun arkası, bunun arkası var da o böyle e, hayalci bir millettir. Ama tarih sahnesine çıktığı günden beri, yani bin sekiz yüz otuzu alırsak Osmanlı Devleti'nden bağımsızlık aldığı tarihi, Batı desteğiyle efendim, onların desteğine dayanarak bu megalo ideayı parça parça gerçekleştirmiştir. Şimdi Kıbrıs'ı enosis yapabilmek için Ege adalarının karasularını çıkarıp Ege'yi tamamıyla Yunan denizi haline getirebilmek için Türkiye'nin mukavemetini kırması lazım. Türkiye'yi kendi derdiyle uğraşır, başını kaşıyamayacak hale gelmiş bir devlet haline düşürmesi lazım. Bunu uyguluyor. Kendisine bir de yardımcı bulmuştur Suriye. Suriye'nin de Türkiye'nin güney illeri üzerinde iddiaları var. Yıllardan beri bastırdığı haritalarda bizim güney illerimizi kendi sınırları içinde gösteriyor. GAP projemize karşıdır. Fırat ve Dicle nehirlerinin suları üzerinde hak iddia ediyor. on milyonluk bir devlet ama böyle büyük şeyleri var, meseleleri var.
Peki efendim siz nasıl çözeceksiniz bugün mevcut sorunu?
Türkiye'ye efendim onu, onu arz edeceğim.
Güneydoğu'da mevcut sorunu Milliyetçi Hareket Partisi nasıl çözecek efendim?
Arz edeceğim efendim.
Estağfurullah.
Şimdi bunlar Türkiye'ye karşı e, Çok kapsamlı bir saldırı düzenlemişlerdir. Bu saldırı bir taraftan dışarıdaki kendi topraklarında ve başka yerlerde kurdukları askeri kamplarda terörist yetiştirerek, onları silahlandırarak, onları parayla destekleyerek, bunları sınırlarımızdan içeri gizlice sokarak oradan saldırıyı düzenliyorlar, yürütüyorlar. Diğer taraftan dünya halk oyunda Türkiye'ye karşı bir savaş açmışlardır. Türkiye aleyhinde müthiş bir propaganda yürütmektedirler. Şimdi bizim ülkemizi yöneten iktidarlarımız topraklarımızdaki terörist çetelerle uğraşıyor. Buna karşı ne yapıyor? Devletin güvenlik güçlerini kullanıyorlar. Haklıdırlar. Elbette devletin güvenlik güçleri bizim vatandaşlarımızın can güvenliğini sağlamak mecburiyetindedir. Hükümetler vatandaşın can güvenliğini sağlamak zorundadır ve topraklarımızda güvenlik sağlamak zorundadır. Ama bu yeter mi? Bu yetmez. Bize karşı halk oyunda açılmış olan savaşa karşı da gerek kendi yurdumuzun halk oyunu, gerek Avrupa, Amerika halk oyu önde olmak üzere dünya halk oyunu aydınlatmak zorundayız. Bu çok ihmal edilmiştir. Hükümetler tarafından bunun üzerinde hiç durulmamıştır. Bu yönden büyük kayıplarla karşı karşıyayız. Ve Avrupa kamuoyu, Amerika kamuoyu bizi haksız görmektedirler. Bizim bu sorunu çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz? Efendim, Kürtlere kültürel haklar vereceksiniz. Veya özellik vereceksiniz. Bu aynı zamanda propaganda olarak da işleniyor. O kadar işleniyor ki zaman zaman Doğu raporu diye karşımıza raporlar çıkarılıyor. Hatta zaman zaman şöhretli iş adamlarımızın ağzından efendim bu iş Bask modeliyle çözülür diye önümüze getirilmektedir. E Bask modeli ne demektir? Bir ayrıcalık olacak, ayrıcalıklı bir yönetim olacak, ayrı parlamentosu olacak, ayrı hükümeti olacak, ayrı güvenlik güçleri olacak, ayrı bayrağı olacak, ayrı dili olacak. Ne kalıyor geriye? Anadolu paramparça olacak demektir.
Yani efendim siz askeri çözümle mevcut terörün üstüne gidilmesi ve dünya kamuoyunda da karşı propaganda yapılması suretiyle meselenin hallolacağını mı e, söylemek istiyorsunuz?
O yeterli değil. Evet, dünya kamuoyunu da aydınlatmak lazım. Türkiye kamuoyunda kendi insanlarımızla aydınlatmalıyız. Meselenin aslının ne olduğunu onlara anlatmalıyız. Efendim. Şimdi Türkiye'de çeşitli etnik gruplardan gelmiş insanlar var. Her devlette var. Fransa'da da var, her memlekette var. Hele Amerika'yı alırsak yüzden fazla ayrı ayrı milletten oluşmuş bir devlet. Ama bir Amerikan milleti meydana gelmiş. Bir Amerikan milliyetçiliği var, bir Amerikan milli kültürü var.
Amerika hiçbir zaman etnik e, sebepleri e, baz yaparak parçalanmayı kabul etmez, etmemiştir. on dokuzuncu yüzyılda meydana gelmiş olan Amerikan İç Savaşı bunun canlı delilidir. Güneyliler, Kuzeylilerden ayrılmak için ayrı devlet kurdular. Ayrı ordu kurdular. Abraham Lincoln gibi meşhur bir devlet adamı, Amerikan Cumhurbaşkanı, Amerikan ordusunu seferber ederek, bunları askeri güçle ezerek siz Amerikan Birliği'nden ayrılamazsınız, Amerikan Birliği'ni bozamazsınız demiş ve kabul etmemiştir. Şimdi Avrupalı başka devletlerin de var. Mesela Fransa'nın Korsika adası var. Korsika adasının halkı İtalyanca konuşuyor. İtalyan asıllıdırlar. Ama Amerika, e, Fransız Anayasası Fransızcayı Fransa'nın resmi dili kabul etmiştir. Fransız kültürünü esas almıştır. Bunun dışında başka bir ayrıcılığa hiç müsaade etmiyor, etmezler. Hatta Sorbonne'da eğitim görmüş, orada çeşitli çalışmalar yapmış bazı profesörlerimiz var bizim. Halen üniversitelerimizde görev yapmaktadırlar. Onların bana anlattıkları var. Bretanya bölgesi var Fransa'nın kuzeybatısında. Burada zaman zaman halkın konuştuğu yerli bir dil var, Bretonca. Ural Altay dillerine mensup bir dilmiş bu. Efendim. Fakat zaman zaman orada bazı halkın boğazına levha asıyorlarmış. Bretonca konuşursam köpek olayım levhası. Çarşılarda gezdiriyorlarmış bu şekilde.
Efendim Sayın e, diğer liderler e, hükümetlerin Güneydoğu sorununu çözme konusunda e, bazı ihmallerde bulunduklarını, e, mevcut terörle mücadelenin devam etmesi gerektiğini, ancak bu arada yeni bazı açılımlar yapılması, demokratik bazı hakların, imkanların oraya götürülmesi ve kültürel e, kültürel e, ifade e, söylemlerinin de hayata geçirilmesi gerektiğini ifade ettiler.
Ona geldim efendim. Onu söyleyeceğim. Onu söyleyeceğim. Evet. Onu söyleyeceğim efendim. Evet.
Siz bunlara katılmıyor musunuz?
Şimdi, şimdi ya, müsaade buyurun. Şimdi efendim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Milli Kurtuluş Savaşı sonunda Atatürk ve onun değerli arkadaşları İsmet Paşa, e, Celal Bayar, Kazım Karabekir vesaire hepsi beraber doğulu batılı memleketimizin insanları, Karadenizli, Akdenizli hepsi el ele vermişler. O günlerde de federasyon meselesi, eyalet sistemi hepsi tartışılmış. Fakat hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni üniter devlet olarak kurmayı kararlaştırmışlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti üniter devlet olarak kurulmuştur.
Dünyada insanlığa daima acı çektirmiş olan iki siyasi görüş var. Birisi ırkçılıktır, birisi emperyalizmdir. Şimdi etnik ırkçılığa dayalı bölücülükten sakınmak, korunmak lazımdır. Yugoslavya örneği önümüzdedir. Bakın orada ne kadar acılar çekmiştir insanlar. Kan dökülmüştür. Altında yatan sebep etnik ırkçılıktır. Etnik ırkçılığı temel yapan e, aşırı milliyetçiliktir. Şimdi bu mikrop Türkiye'ye sokulmak isteniyor. Şimdi Kürt kardeşlerimiz istismar edilmeye çalışılıyor. Aslında o bölgenin halkının ayrılık diye bir düşüncesi yok. Bir ayrıcalık da istemiyor. Diğer başka etnik kökene mensup olan insanlarımız da var. Arapça konuşanlar da var. Başka dilleri olanlar da var. Gürcüler de var. Evet. Eğer bunu başlatırsak biz, efendim Kürt sorununu kabul edeceğiz. Bunlara kültürel haklar vereceğiz. Şu bu. Arkadan ötekiler de gelecek. Türkiye Birliği darmadağın olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde yaşayan insanlarımız, vatandaşlarımız hangi etnik kökene mensup olursa olsun hepimizin güvenliği, hepimizin mutluluğu, çıkarları ve doğacak çocuklarının, torunlarının, gelecek nesillerinin mutluluğu, çıkarları Türkiye Birliği'nin korunmasına bağlıdır. Hem milletçe korunmasına bağlıdır, hem toprak bütünlüğünün korunmasına bağlıdır. Efendim toprak bütünlüğünü koruyarak ona bir halel gelmeden biz bu bölgeye bazı ayrıcalıklar vereceğiz, onlara kültürel haklar vereceğiz ve bunu çözeceğiz. Mümkün değildir. Bunun arkasından parçalanma gelir. Toprak bütünlüğü de gider elden, devlet de gider. Onun için bu konuda Atatürk'ün arkadaşlarının ve milli mücadeleyi yapan insanlarımızın karar verip kurdukları üniter devlet yapısını korumalıyız. Kardeşlerimizin ekonomik yönden kalkınmasını sağlamalıyız. Efendim, dışarıdaki kamplarda yetiştirilip e, devletimize saldırıya geçen silahlı çetelere karşı elbette güvenlik güçlerimizi kullanmalıyız. Ama bunların yanında bir de sivil yeni teşkilat kurmalıyız. Bu sivil teşkilatın içinde sosyologlar, toplum psikoloji uzmanları, ekonomistler, efendim, siyaset uzmanları yer almalı ve kuvvetli bir istihbarat örgütümüz olmalı. Kuvvetli bir istihbarat örgütüyle bir de halk oyu birimleri olmalı. Halk oyuna çok önem vermeliyiz. Hem memleketimizin insanlarını aydınlatmaya, hem dünya halk oyunda bize açılmış olan propaganda savaşını önlemeye önem vermeliyiz. Mesela bu özetlediğim genel çerçeve içinde çözümlenmelidir.
Anladım. Gümrük Birliği konusuna nasıl bakıyorsunuz Sayın Türkeş?
Gümrük Birliği e, Türkiye için e, Avrupa Birliği'ne girmede bir aşamadır diye düşünüyorum. Ama bunu yaparken Küçük ve orta ölçekli işletmelerin ezilmemesi için tedbir alınmalıdır. Gümrük Birliği konusunu memleketimizde e, hasretle bekleyen kesimler var. Bilhassa konfeksiyon sanayi, memleketimizin konfeksiyon sanayi bunu istemektedir. Ama diğer alanlardaki sanayimizin de ezilmemesi için tedbir düşünüp tedbir almak gereklidir. Bunu da özet olarak böyle ifade ediyorum.
Peki, teşekkürler.
Vakit çok ilerlemiş olduğu için.
E şimdi son.